Çin'in Doğu Türkistan'da kurduğu toplama kampında alıkonulan Obulbek Turdahun serbest bırakılır bırakılmaz önce Doğu Türkistan'dan Kırgızistan'a kaçtı. Sonra can güvenliği için A B D'ye özel erişim izni verilerek geçtiğimiz hafta itibariyle ailesiyle beraber A B D'ye yerleşti. Obulbek Şubat iki bin on sekizde hiçbir suçu bulunmazken keyfi tutuklandığı, Çin makamları Turdahun'un tutuklanma gerekçesinin Kırgızistan'da kalış vizesinin süresi dolmuş olduğunu iddia ettiği ve ayrıca sorgulama sırasında kendisinin dini inancı ve neden Kırgız vatandaşıyla evlendiğinin defalarca sorulduğunu ifade ediyor. Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, A B D'nin Hint-Pasifik stratejisinin yaratacağı cepheleşmelerin bölgede Ukrayna benzeri trajedilere yol açabileceği uyarısında bulundu. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Bakan Wang Yi, Vietnamlı mevkidaşıyla telefonda görüştü. Wang görüşmede Asya ülkelerine barış ve istikrarın ne kadar değerli olduğunu ve blok cepheleşmelerinin sonsuz risk barındırdığının hatırlatıldığını vurguladı. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya katılmasının Kuzey Avrupa'daki barış ve istikrar açısından olumsuz sonuçlar yaratacağını belirtti. Öte yandan Finlandiya Avrupa İşleri Bakanı büyük ihtimalle NATO'ya başvuracaklarını açıkladı. Çin, Doğu ve Güney Çin denizlerinde devriye gezmek için en gelişmiş savaş uçağı J yirmiyi göndermeye başladı. J yirmi gizli jetinin ilk versiyonlarında Rus motorları kullanıldı. Ancak o zamandan beri bunlar yerli olarak üretilen ikiz motorlarla değiştirildi. Çin, geniş Güney Çin denizinin neredeyse tamamını kendi egemen bölgesi olarak talep ediyor. Kırgızistan Başbakan Yardımcısı Edil Baysalov, ülkede bulunan Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Sivil Güvenlik, Demokrasi ve İnsan Hakları Müsteşarı ile görüştü. Müsteşar daha önce Kazakistan'ın başkenti Nur Sultan'da Kazakistan Cumhurbaşkanı Uluslararası İşbirliği Özel Temsilcisi Ercan Kazıhan ve Kazakistan Dışişleri Bakanı birinci Yardımcısı ile görüşmüştü. A B D Kongresi'nden altı kişilik senatör grup Tayvan'ı ziyaret ederken Çin ise ada çevresinde askeri tatbikatlar düzenledi ve senatörleri gerilimi arttırmakla suçladı. Cumhuriyetçi A B D senatörü ise Tayvan Devlet Başkanı Tsai Ing-wen'e Ukrayna'ya saldırıların, Çin'in kışkırtıcı davranışlarının A B D kamuoyunu daha önce hiç görülmemiş bir şekilde birleştirdiğini söyledi. Yılan Adası'nı kuşatan ve Ukrayna tarafından vurulduğu açıklanan beş yüz on mürettebatlı Moskova isimli kruvazör gemisi battı. A B D Savunma Bakanlığı'ndan bir yetkili Rusya'nın Moskova adlı savaş gemisinin Ukrayna'nın fırlattığı iki adet Neptün füzesinin isabet etmesi sonucu battığını söyledi.